Arkadaşlar gece rutinime hoş geldiniz. Bugün neden ses konuştum? Dişlerimi fırçaladım. Ben video çekiyordum arkadaşlar. Bir anda video kapandı. Yani tüm videom gitti. Yani saçımı taradım arkadaşlar. Yani öbür videomda çekmiştim ama maalesef silindi. Dişlerimi de fırçaladım. Zaten yarısı gitti. Üstümü de giyindim. Altım böyle. Pijama zaten yani açım için. Arkadaşlar evet şu an saat 10.30. Ama asıl bunun konusu başka bir konu. Gece rutin değil. Annemden gizli makyaj yapıyorum. Evet ben makyaj yapmayı bilmiyorum ama olsun. Da annem çok makyaj yapmıyor. Yani fondöten falan kullanmayacağım zaten. Bunlar alerjim var benim. Artık yapacağım. Annem çok kızacak ama neyse. Umarım anneme yakalanmam. Evet ben başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar göz şeyi için bunu kullansam bir zararı olur mu? Bakın dumanlar çıkıyor. Ben bunu daha önce yapmıştım <laughs> çünkü. Tamam denemiştim. <clears throat> Tamam başlayalım. Zaten çok bir şey yok. Makyaj yapamayacağım ama olsun. Buradan bir tane far mı anlık mı bilmiyorum. Ben bunu ikisinde de kullanıyorum. Hem far kullanıyorum hem anlık olarak. Bu da büyük şey ama. Benim farım var ama işte o boşa gitmesin diye şimdilik. Onu kullanmışım. Anneminkini kullanacağım. Evet arkadaşlar başlayalım. Umarım annemi yakalamam. Kapıyı kapatsam mı? Ne yapıyorum ben ya? Beyaz mı sürüyorum ben? Ne bileyim belki parlatır. Ya hiç kamerada belli olmuyor arkadaşlar. Burada ayna da var. Aynadan bakıyorum. Kamerada niye belli olmuyor ya? Üstün ama kızmacı küsmece yok. Bizim olayımız bu. Herkes bizden. Sizin olayınız şo şo şo. Arkadaşlar belki Can'ın şarkısı çıktı bu arada. Onu da dinleyebilirsiniz. Yarın Alacın da çıktı. Tüm TikToker'lar şarkıcı oluyor. İrem de uyuyor bu arada. İremsiz bir YouTube. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Hiç belli olmuyor ki. Parıltı bile gözükmüyor. Şuradan dumanlar çıkıyor. Duman diyorum ya. Toz yani. Aynadan bakıyorum arkadaşlar. Şuradan birazcık da turunculuk mu eklesem? Bak ya niye kameradan gözükmüyor? Sinirim bozuldu ya. O kadar yapıyorum kameradan gözükmüyor. Arkadaşlar sizin için annemden gizli yapıyorum, kamerada gözükmüyor. Böyle bir şey yok ya. Biraz daha lazım. Turuncu rengi de çok severim.
Ya çok güzel oldum yani. <laughs> Ya of ya, ben niye makyajımı... Hem ben niye göz kaleminden bundan mı başlanır? Bundan başlanır mı ki? Ne bileyim ben makyajdan. Ne anlarım ben makyajdan ki? Yapıyorum öyle laf olsun diye. Daha ne yapacağımı bilmiyorum. Deliyim ben. Gerçekten deliyim. Annem bunu görmez umarım. Görür mü bilmiyorum. Ama görebilir. Ne yapıyorum ben? Kaç saattir şey sürüyorum ya. Her sene zirve ya. Bağımlılık yapıyor şimdi. Bağımlılık. Çok mu aldım lan? Arkadaşlar <laughs> ne yaptım ben? Şeyimi de yaptım. Arkadaşlar benden makyaj yapılmaz bana. Yani ben makyajı anlamam. Tamam gözükmüyor ama şöyle yaptım. Dur şurası da az olmuş. Anneciğim farını bitiriyorum, üzgünüm. Neyse yaptım. Sayalım. Böyle yapıyorum ya. Şimdi göz kalemi çekemeyeceğim için bunu <laughs> yapacağım. Ama kızmacı küsmece yok. Ama kızmacı küsmece yok. Ne diyorum ben ya hala? Ya of, gözükmüyor kameradan. Sinirim bozuldu. Aynaya bakıyorum. Bir de kameraya bakıyorum. Arkadaşlar şöyle sürdüm de. Niye böyle? Ya kamera da niye aşağıda duruyor? En çok sizin görmeniz önemli ama sizde işte kötü gözüküyor. Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Acaba kendime şöyle bir model mi yapsam? Yapacağım ya. Aynen yapacağım arkadaşlar. Bakın. Annem beni gebertecek ya. Niye ben böyle bir şey yapmaya kalkıştım ki?
Arkadaşlar bakın kalp çizdim. Bu kalpler size gelsin. Tamam. Yalnız ben yanlık sürecektim. Neyse üstüne sürerim. Yine şöyle turuncu bir anlık. Arkadaşlar ben ne yaptım? Oha. Güzel mi oldu kötü mü oldu anlayamıyorum. Blackpink. Ya buradan çok güzel gözüküyor. Buradan niye kötü gözüküyor? Burama şey gelmiş. Her şey zirve ya. Üstüne üstüne. Özür dilerim anne. Hala özür dilerim. Hala. Gerçi sen benim video sonunda yakalayacaksın ama olsun. Ya of, kameradan kötü gözüküyor. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Kırmızı rujumu da alıyorum. Ruj da sürmeyi. <laughs> Ay. Arkadaşlar yemin ederim süremedim. Bu ne ya? Üstüne, üstüne kal. Ama kızmacı kızmacı. Eh. Bu ne be? Arkadaşlar ben ne yaptım? Bunu ben göndermeyeyim bari ya. Annemin rujundan aldım. Anne bunu ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım. Arkadaşlar kırıldı ruj. Allah, annemden kaçmam lazım. Tek rujuydu desem yalan olur. Bir tane daha ruju var ama annem yine de beni gebertecek. Neyse zirveye. Olsun sizin için bunlar.
Ne yapayım yani şimdi? Öleyim mi? Yaptım diye. Yapacağım yani, canım istiyor. Evde dura dura. Ne yapayım ya? Arkadaşlar burada bir şey buldum. Bu ne? Bu da mı rimel? Aa, bir tane daha rimel buldum. Vay, vay canına. Şuradan sürmüyorum. Alerjim var demiştim zaten kadınlara. Şimdi bir tane şey yapayım mı? Ne yaptım lan ben? Bir deli ne yapabilir ki en fazla? Ne yapıyor işte. Aynı çok tatlı gözüküyor. Arkadaşlar. Üstün üstün kal. Annem beni görmez. Arkadaşlar yalnız ben ne yaptım? Sonradan geliyorum ben yani. Annem beni görse gebertecek. Hemen arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Kötü oldu ama ne istiyorum ya. Neyse. Eğlendim ya. Siz de eğlenin. Umarım eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdi bunu çıkarma vakti. Arkadaşlar ben hemen makyaj temizleme şeyini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Deliyim, deliyim. Deliyim, deliyim. Arkadaşlar daha demin annem seslendi. Dedim ki anne bir dakika bir şey video çekiyorum lütfen gelme dedim. Yani çok korkuyorum. Annem beni görse ne yapar ki? En fazla <laughs> öldürür. Arkadaşlar benim annem makyaj malzemelerini kullanmamı kızmıyor. Alerjim olduğunu şey böyle. Aa, çocuk çıkıyor. Yani böyle alerjim olduğuna kızıyor. Daha çok şık. Arkadaşlar ben ne? Bu ne? Yaralanmış gibiyim. Yemin ederim yaralanmış gibiyim. Çok mu döktüm acaba? Hadi çık be lütfen. Bak her zaman çıkma ama bugün çık. Arkadaşlar saat kaç? Saat 11 olmuş. Bir saattir yani bununla uğraşıyorum derken yani.